Herkese Mekke'den elli dereceden selamun aleyküm. Şöyle bu saatte yapılabilecek en iyi aktiviteyi yapıyorum. Ve market alışverişine gidiyorum. Bugünkü videom Mekke'de market. Market alışverişi yapacağız. Birlikte fiyatları inceleyeceğiz ve marketlerde neler satılıyor onu göreceğiz. Öyle bir video olacak. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Ve şöyle meşhur Bindavut'umuza geldik. Arabayı şöyle koyalım. Arabamızı aldık. Arabaya bakar mısınız? Burada normal aileler kalabalık ya. Bu büyük değil. <laughs> Bunlar için. Burası çok amaçlı bir market ama öyle her şey var yani. Bizim Türkiye'deki Migros gibi mi acaba bilemedim ama fiyat ortalamaları yani e, çok ucuz bir market değil burası anladığım kadarıyla. Ama kaliteli bir market. Daha ucuz uygun marketler var. Burada Türk malı tencereler de var. Korkmaz. Çok e, burada tercih edilen bir marka tencerede. Burası çok amaçlı bir market. Öyle her şey var. Bir de ben sürekli bu markete geldiğim için artık burayı ezbere bildiğim için kolay alışveriş yapıyorum. Diğer marketlerde kafam karışıyor. Şimdi sebzeden başlıyoruz. Temel ihtiyaçlar. Size ilk başta bunları çekmek istedim. Bu marmul, yani e, hurma kurabiyesi. O kadar meşhur ve o kadar güzel ki bunlar burada aşırı tüketiliyor kahvenin yanında. Burada böyle zemzem suları da satılıyor markette. Bu market dünyadan ihracat, yani o kadar çok her şey var ki. Hemen bir Türk gördüm şu karşıda. Çok Türkler de tercih ediyor burayı. Burası kasap bölümü. Cemel deve demek. Deve eti bile satıyorlar. Böyle. Buraya sonra geleceğim. Sırayla şuradan başlayıp şöyle turlayacağız inşallah. Arap çayı satılıyor burada da.
doksan beş, on riyal. Yani Türk parasıyla ne yapıyor? sekiz dokuza çarpıyoruz herhalde. Salatalıklar sekiz riyale yakın. Hazır paketler de var burada. Yani bir kilo domates bunlar on riyal. yüz lira yani. Neredeyse. Patatesin kilosuna bakıyoruz. Patatesin kilosu da on riyale yakın. Yani çok da ucuz değil. O güzel olanlar, şu normal olanlar da altı riyal. altmış lira patatesin kilosu Türk parasıyla hesaplarsın. Havuç mu? Tamam, alalım anneciğim. Öyle. Şimdi en can alıcı kısma geldik. Burada maydanoz ve kişniş. İkisi de satılıyor ve ikisini de habire yanlış alıp evde fark ediyorum. Alalım kızım. Şimdi bakayım kokusundan anlayacak mıyım? Bu maydanoz, arasındaki farka bakacağız şimdi. Bu şöyle netleştirsin kamera. Kişniş. Kişnişin böyle çıkıntıları biraz daha ince. E, maydanozun biraz daha kalın. Kokusu da çok acayip. Bu kişniş aşırı belli oluyor ya. Salatada tadı falan böyle çok değişik, alışkın olmadığımız bir tat. Zeynep Ebrar da her şeyi dolduruyor maalesef. Çok zorlanıyorum bununla alışveriş yaparken ama gül de satılıyor burada.
Anne, anne.
Anne öyle olmaz ama kızım.
Biber.
<laughs> Şimdi şöyle bir göz atalım. Bamyalara bakar mısınız? Hem bu kadar büyük satılıyor, hem kötü, hem de kilosu kırk bir riyal. dört yüz liraya neredeyse. Zaten fasulye de yok. Ee, bu bunun adı neydi ya? Börümce mi diyorlar, ne diyorlar? Böyle bir fasulye var. Al anneciğim. Ben de bunu pek sevmiyorum. Bizim fasulyeleri o yüzden köyden getiriyoruz.
Ondan istiyorum.
Koy anneciğim. Ee, böyle biber de bizim Türkiye'de adı neydi? Charleston mı? Ondan yok burada. Bu şekilde var yani. Dolmalık biber veya ince biber. Onlar da çok acı oluyor. Böyle geçiyoruz. Ve bu misket limonlardan hem çok ucuz hem de çok tercih ediliyor. Öyle. Dikkatimi çeken şeyleri e, konuşuyorum. Hani Türkiye ile ayırt etmek için.
Ve her çeşit meyveler yaz, kış sürekli her mevsim var. Hani mandalina satılan yerde, portakal satılan yerde kavun ve karpuz da satılıyor. İlginç, o yüzden güzel bir şey. Her zaman her şeyi isteyebiliyoruz.
Bundan alırım.
Ve bu noktada da insanlar yeter ki yemek pişirsin diye böyle hazır paketlemişler. Sadece su koyup ocağa koyun mesajı var bunda. Şu hurmayı pek sevmiyorum ya. Karpuzlar bu şekilde. Meyveler. Yani insanlar turist bölgesi olduğu için rahatlıkla alsınlar diye böyle küçük küçük hazır etmişler. Marketin içi temizleniyor. Ananas burada hakikaten e, çok güzel, kaliteli, taze oluyor. yirmi doksan beşmiş bir tanesi. Nar mı? Evde var anneciğim, nar almayacağız. Şöyle bir tane seçelim. Bu güzele benziyor. Şimdi burada bunları tarttıracağız. Hadi bakalım ya Allah, bismillah. E kestireceğiz. Hı hı. Hani <laughs> en saçma şeyleri aldı getirdi buraya. Çaktırmadan şöyle koyalım. Bir tane Türk amca geldi. Amcalara, torunlara, çocuklarınız mı?
Torunlar.
Torunlar Dubai çikolatası sipariş etmiş. Şimdi bulmaya gidiyoruz. Gel Zeynep, tamam al gel hadi. Bakın buradaki içecekler de çok meşhur ha.
Hangisi?
Bunlar hepsi. Türkiye'de olmayan çeşitler var burada. O- onları denersiniz. Türk malı değil. Şu, şu El Merai, bu Suudi Arabistan'ın yerli malı. Bu içecekler çok lezzetli. Ya bir denersiniz yani. Şimdi yanına Türk parası şey yok, riyal de yok. Türk parası alışveriş yapmaya çalışıyor. <laughs> Beş riyal buldum. Ha, çikolatalar o tarafta mı? Tamam abi, buyurun bakalım hadi. Gel Zeynep.
Yazık ne var?
Buzluğa koyarsınız.
Bunlar da şey değil mi?
Ama bu Almanya çikolatası.
Alman malı onlar.
He. En iyisi ondan al sen.
Evet, bundan mı alıyor?
Çünkü bunların tadı hiç güzel değil.
on altı riyal. on altı.
Daha otuz riyalden daha ucuz en azından. Bu otuz riyal. üç yüz lira para yapıyor.
Hala Zeynep'e bak ya. Zeynep de sepet taşıyor ya.
Sepet mi taşıyorsun?
Torun sevdasına amca tafı bıraktı.
Bu böyle.
Toruna çikolata. Evet, bu daha güzel. Bence bundan al.
Her yer, her yer.
Sizin memleket neresi?
Biz İstanbul'dan geldik.
Memleket hiç İstanbul şivesi değil.
Memleket Iğdır, Iğdır. Aslan Iğdır.
Iğdır. Şimdi de kahve bölümüne geldim. Dubai çikolatasının burada olmadığını ikna edemedim amcayı ama bir şeyler aldı gitti. Burada tek fincanlık bir Arap kahvesi satıyorlar. Ben bir litrelikten alıyorum, hazır olandan. O kadar güzel oluyor ki hiç uğraşmamış oluyorsunuz. Aslında hani pişirmeli daha lezzetli olduğunu iddia ediyorlar ama ben öyle uğraşamıyorum. Bir de evin her yeri aşırı kokuyor. Bunun içine giren termos da bir daha asla çay falan içemiyorsunuz. Mecbur sadece kahve içmek zorundasınız. O yüzden e, dikkat edin. Termos çöp oluyor. Benim aldığım hangisi? Bu. Şunu alıyorum ben genelde. Bu güzel oluyor. Hil. Kakule. Kakuleli. Kaç tane var bunda? Bunun bir paketini alayım en iyisi. Bir paketi bayağı bir gider bize. Onlu. Burada Türk çayları da satılıyor. Böyle ne kadarmış? Çaykur otuz beş riyal. üç yüz küsür riyal T L. Türkiye'den getirsek daha iyi. Arap kahvesi bile yapıyorlar. Maalesef. Ve en sevdiğim bölüm termos bölümü. Burada arkadaşlar termos, hemen yanında buhur. Bunlar bir kültür yani. Kültür meselesi. Ucu bu şekilde olanlar kahve termosu. O kadar güzeller var ki. Genelde bunları şöyle biraz daha düşük olanları, ucuz olanları arabada kullanıyorlar. Araba termosları yapıyorlar. Onlar arabadan çıkmıyor. Daha şaşalı olanlar da ev termosu. İkisi takım satılır genelde. Bir küçük bir büyük. Küçüğü kahve termosu, büyüğü çay termosu. Hatta bunların genelde kolyeleri de oluyor. Çay kahve yazar şöyle asıyorlar. Ben de geçen gün almıştım. Karışıyor çünkü. Aynı ya bir de rengi. Muhteşem ötesi olaylar ya termoslar. Öyle ucuz da değil ha. Kaliteli yani buranın termosları. Böyle boy boy. Küçükten büyüğe her çeşit. Evet anneciğim, hele şunlara bakar mısınız ya? O kadar minik ki çok tatlı. otuz iki riyal. Şöyle araba için muhteşem. Hepsi çok güzel.
Burada suluk. Bunlar klasik termoslarımız ama kaliteli gerçekten. Şöyle. Bunlar da klasik. Burası market olduğu için fazla çeşit yok. Bunlar ne ki? Bir de böyle termos züccaciyeye falan gitseniz var ya. Dehşet. Çok başka. Bunlar da zemzemlik. Çaydanlıklar da çok güzel. Tam bizlik. Kadın işi vallahi. Fincanlarını göstereceğim size. Çok fincanlar da çok meşhur. Böyle burada klasik şeyler var. Bir de bu ülkede dikkatimi çeken şey, tuhaf, tuhaf olan yani. Ee, genelde porselen değil de e, rika mı diyorlar, bir şey diyorlar. Bakın şu porselen görünümlü ama bakın plastik gibi, kalın plastik. Hem porselenden daha çok tercih ediliyor hem de porselenden daha pahalı bir şey. Böyle. Bakın bu porselen bir tabak. Burası da kahve fincanı takımı bölümü. Burada genelde bir de e, kahve fincanları ile çay bardakları takım oluyor. Burası normal kuplu fincanlar. Bunlar. Arap kahve fincan takımları bunlar. Bunlar kulpsuz oluyor. Böyle. Ne kadar hemen fiyatına bakalım. Şu fincan takımı yüz on beş sar, yani bin lira diyebiliriz. Bu kahve fincanları hastaları da var. Bizim Türkiye'de de var, burada da var. Bu bitmez yani. Bu hastalık böyle gider. Onlara özel zaten şey yapıyorlar, üretiyorlar. Paşa Bahçe'nin de çay takımı var. Çay bardağı eksik ya bende. Bir bakmam lazım. Makulse almam lazım. Oo, bunlar çok büyük.
doksan riyalmiş. Yani yüz riyal desek bin lira kadar, dokuz yüz T L bir fiyat. Türk markası biraz pahalı. Şimdi Korkmaz'a geldik. Bu da yedi yüz yirmi dokuz T L. Şöyle bir set T L demişim. Riyal. yedi yüz yirmi dokuz riyal ne yapıyor? yedi bin lira diyebiliriz. Böyle Tefal'inki de var. Tefal'inki daha ucuz tabii. Düdüklü tencereler var. Onlar da bayağı bir pahalı. Şöyle bir nabız yoklaması yapalım. Bindavut'umuzda böyle elektrik ürünleri falan da var. Yani o kadar çok şey ki bir Türk markası yedi bin lirayken, yani yedi yüz riyalken öbür tarafta Çin markası yani komik oluyor ama gerçekten yetmiş riyal kadar falan düşebiliyor. Aralarda dağlar kadar fark oluyor. O yüzden buranın standartları çok değişik. En e, fakire de hitap ediyor, en zengine de hitap ediyor. Dünya işte diyorum ya. Her şeyi bulmak mümkün. Ee, insan risk alamıyor. Deneyip deneyip yanılmayı deneme yöntemiyle burada damak tadımıza göre bir şeyler bulabiliyoruz. Bazen de risk almamak için Türk markalarından vazgeçmiyoruz. Hatta çoğu zaman da Türkiye'den her şeyimi getiriyorum. Burada da mercimekler. Mesela bakın bu e, Ades Hindi diyor. Hint mercimeği. Bakın bu şekilde. Bu da Ades Türkiye diyor. Türk mercimeği. Bakar mısınız arasındaki farka? Ki bu bile çok iyi değil. O yüzden ben mercimekleri genelde Türkiye'den getiriyorum. Kilosu on bir riyal desek yüz lira para yapıyor. Ne kadar Türkiye'deki mercimeğin kilosu bu kadar pahalı değildir diye düşünüyorum. Devam ediyoruz şimdi reyonumuza. <laughs> Evet, şimdi son reyon kaldı. O da şimdi kasap reyonundan Bakara <laughs> nem. Bakara istedim. Ne diyorlar bunlar? Ranem. Galiba koyun. Evet, şurada. Bakalım ne kadarmış kıymanın kilosu. otuz yediymiş kilosu. Ben yirmi riyallik almışım. Şöyle devam ediyoruz. Aslında evin bütün ihtiyaçlarını alsam var ya saatler yetmez. Hem çekiyorum hem geziyorum, yavaş yavaş alışveriş yapıyorum ya. Vaktim de bol şu an. Çok uzun sürdü. Bir de hepsini alsam daha da uzun sürer. Böyle diyette olduğum için çayın yanına ürünleri hiç çekmedim bile. Bir de burada dehşet çay yanı. Onlar için kahve de bizim için çay yanı ürünler var. Ha, bir de tost ekmeği alayım dur. Ekmek bayağı bir ucuz. dört riyal bu. Normal ekmek de bir riyal. Hiç değişmiyor.
Türk fırını falan da var tabii. Şunlar böyle. Bunlar çok taze oluyor. Günlük çıkıyor kruvasanlar. Bayağı bir kaliteli. Burada fırın da var tabii. Fırında istediğinizi yaptırıyorsunuz, alıyorsunuz. Pizza vesaire filan. Burada da pasta reyonu var. Pastalar biraz pahalı. yüz dokuz riyal diyor. Mesela yüz riyale bir insan haftalık alışverişini de yapabilir. Gidip bir tane pasta da alabilir. Bir de şunu görmüşken bunu da birazcık anlatmak istiyorum. Bunun adı tasbira. Ee, sabır kökünden geliyor. Atıştırmalık manası. Ee, yani yemekten önce sabredin, atıştırın anlamına geliyormuş. Kökeni böyleymiş. Çok sevmiştim bu ayrıntıyı. Bunda sadece peynirlisi var, çikolatalısı yok. Şunu da tabii ki de boykot ediyoruz. Öyle. Hangisi boykot, hangisi değil. yüz saate çıkamadım buradan. Yavaştan gidelim artık. Sıkıldık. Haftalık alışverişimi yaptım. Şimdi kasa bölümüne geldik. Hanımefendiler artık her yerde çalışıyor. Eskiden çalışmazdı. Ve burada böyle bir sistem var. Paketleme. Ürünleri onlar paketliyor. Hiç ellemiyoruz. Şükran. Evet, silindi. iki yüz yetmiş altı riyal tuttu. yetmiş dokuz riyal tutmuş. Şöyle bir ekiple birlikte gideceğiz arabamıza. Şimdi adettendir. Taşıdıkları için de bahşiş vermek zorundayız. Böyle bir raconu da var buranın. Onu da halledelim. Alışveriş maceramın sonuna daha geldik. Çok detaylı çekemedim çocuk olduğu için. Ama az buçuk şöyle bir kültürü tanıtmış olduğumu düşünüyorum. Şurası da şeytan taşlama. Şişe diye geçiyor burası. Şişe bindawood diye geçiyor. Bu Bindavutlardan her yerlerde var. E, Haram'ın yanında falan da var, yakınlarında. Ama hepsi bu kadar teferruatlı değil tabii ki. Bu otellerin çoğu da dipnot. Şu an kapalı. Yoğunluk olduğunda, e, sömestrda, Ramazan'da ve hac zamanı kullanılıyor. Yani yılda bir iki ay çalışıyor sadece. Onun dışında oteller kapalı. Yavaş yavaş diyor. Eyvah. Eyvah.
Evet. Allah'a emanet olun. Yorumlarda buluşmak üzere. Neydi? Dur, meşhur. Girişte şöyle yapmam lazım. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öğreneceğim bu işleri, öğreneceğim sizin sayenizde. Hadi bakalım, daha çok böyle Suudi Arabistan, Mekke özellikle kültürü paylaşmamı istiyorsanız lütfen destek olun. Desteklerinizi bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.